Sağlık için yeterli olmakta. Sabah kahvaltısında başlarsak, yani orada benim önerdiğim şey yulaflı, çavdarlı bir maddenin içine yerleştirilecek olan üzümdü, kuru incirdi, kayısıydı. Buna benzer meyve olarak muz, kayısı veya diğer şeyler, kuru üzüm, hoşlandığı her şey olmak üzere bunların karışımı ile yağsız bir yoğurt veya süt ile bunları karıştırarak sabah yemelerini öneriyorum. Ama bunu yemek kafi değil. Ya öncesinde ya sonrasında birazcık kendine ait bir yürüyüşü, bir minik spor olsun istiyorum. Cinsel sağlık için bunu mutlaka istiyorum. Performansı için bunu istiyorum. Öğlen yine Akdeniz mutfağı tarzında mümkün olduğu kadar gerçekten ülkemizde her türlü insanın yiyebileceği salata da var, et de var, her şey var ama tavsiye edilen şey mutlaka sebze ve meyveden ağırlıklı olan bir beslenme. Çok aşırı düz karbonhidrat almamak, yani bir tatlı, hamur tatlısına veya hamurlu yiyeceklere varmadan yine kendisinin öğleden sonraki aktivitesini etkilemeyecek şekilde beslenmeli. Akşam da o şekilde, yani balıklar, tavuklar, sebze ve meyve karışımı gibi şeyler ancak pozitif olmalı hep. Biz hep onu öneriyoruz. Yani insanlar pozitif düşünmeli. Pozitif düşünmek için gerçekten spor yapmak lazım. Günde sekiz on bardak suyu içeceksin ve onun çıkmasını sağlayacak kadar bir spor yapacaksın.
Son iki dakika içindeyiz sizinle ilgili bölümün.
Peki efendim.
Şimdi hem koruyucu önlemler var hem de zamanında da bir hekime başvurmak var. Zamanında bir üroloji uzmanına, zamanında da belki de şikayetle ilgili hangi organı ilgilendiriyorsa o uzmana.
Evet. Evet. Evet.
Ne öneriyorsunuz?
Şimdi ben şunu öneriyorum. İnsanlara stres, sigara, hı hı. alkol, uyuşturucu gibi alışkanlıklar, kötü yeme alışkanlıkları, hazır fast food alışkanlıkları gibi şeyler olmadan bunları bir kenara bırakarak, risk faktörlerini bir kenara bırakmalılar. Ama cinsel sağlık genel sağlığın bir parçası olduğu gibi pozitif düşünmeyi sağlayan, insanlara moral veren, aile bireylerinde kadını ve erkeği bir araya getiren, her ne kadar kişiler benim kocamın, benim karımın sağlığı önemli, cinsel sağlığın önemi yok deseler bile oturup problemlerini beraber konuşmaları şeklinde bir çözüm arayışı içinde olmalarını öneriyorum. Bunu yaptıklarında, sporunu yaptığında, yeterli kötü beslenmeden uzak olduklarında, bunu bir alışkanlık haline getirdiklerinde ve mutlaka periyodik birliktelik yaşamaya başladıklarında, bundan şunu kastediyorum. Yani ilişki ille yatakta sonuçlanmaz. Böyle bir şey beklemiyoruz. Yani ille sonuna kadar birliktelik değil ama sevgisini ifade eden, Kendi çabaları içinde birbirlerini sevdiklerini, beğendiklerini ifade eden çiftlerin davranışlarından söz ediyorum. Bu böyle olduğu zaman daha yakın bir arkadaşlık, dostluk oluşuyor. Aile içinde herkesin düşüncesi pozitif oluyor. Herkes birbirine karşı saygılı oluyor. Herkes görevini bilir oluyor ve her şey daha iyi e, gelişiyor ondan sonraki yaşamlarında.
Sayın Hattat, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Medikale e, katılarak genel sağlık ve cinsel sağlığımız arasındaki ilişki konusunda bilgi verdiğiniz ve önerilerde bulunduğunuz için çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.